Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber altmış Security oynayacağız. Ve de bakın size anlatayım. Buna basarsanız şu sağdaki challenge'a, orada onun istediklerini yapıyorsunuz. Burada klasik. Askere basarsanız size eğitim veriyor. Şu kavanozu bilmiyorum, elinde tuttu. Atom bombasını görüyorsanız şey, o direkt kendi oyuna başlıyor. Bu da Survivor. Onun verdiği malzemelerle oynayacaksınız. Evet, ilk kez yüzümü gösteriyorum ve de heyecanlıyım. Yani kusura bakmayın. Heyecanlıyım. Daha yeni dışarıdan geldim, yağmura yakalandım. O yüzden saçım parlayabilir. Saçım genellikle parlıyor bu yüzden. Biraz sol tarafta gözüküyorum, yani bu tarafta. Bu tarafta gözüküyorum, o da kamerayı tam ayarlayamıyordum. Dur, burada süremiz var. Tamam. Yiyecekler burada. Yiyeceklere davranmadan önce. Hah, sağlık gitti, sağlık gitti. Hayır, atom bombası atacaklar. Abi oyun bak. Hay ben senin. Şu kızı almayacağım. Alırsam da hizmetçi olarak kullanıyorum genellikle. Alacağım, başka bir şey yok. Buradan çocuğu al. Çocuk. Kilidi ver. Kilit, kilit de lazım. Yiyecekten çok malzeme topladım maşallah. Şunu al. Şunu da al. Hızlı hızlı. Şimdi yiyeceklere geçtik. Hızlı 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 hızlı. Hanım, çocuk, sizi alamıyorum, affedersiniz. Ama bomba patlıyor artık. Kusura bakmayın siz de yani. Evet, arkamda duvar var. Evin içini asla göremeyeceksiniz. Bu çok bana şu an çok tipsiz ama. Saçım berbat gözüküyor şu an. Hani kameraya sevdiğim. Benim gözlerim küçülmüş desin. Yüzüme bak, gözlerime bakmış. Ee, su bulmuşuz evin içinde. Ee, o yemeğimiz suyumuz fazla var. Fazla da yetecek. Ha şimdi çocuğu aldık ya. Çocuktan sonra çocuğu, iki çocuğu almayacağız. Anneyi alacağız. Anneden sonra sadece şu şişkoyu alacağız.
Şişko'dan sonra yine baba çocuk anne, bu sefer dördünle oynayacağız. Ve de üç günden üç güne yemek vereceğim. Bir saniye. Kardeşim gelmişti. İnşallah kapıyı kapatıyor. Evet, dediğim gibi üç altı dokuz stilinde yemek vereceğiz. Kapıyı vurma. Araba çizmişler. Güzel de çizmişler. Hadi az güzel. Hı. Boşalık kapıyı yeni kapatabildi. Ee, bizim oğlan kafayı yedi lan, duvarda ne var? Bak bunun adı Ted. Bunun adı Timmy. Bu da Efe. Üçüncü gün güzel bir yüz. Bir dakika bakacağım, mermimiz var mı? Mermi yoksa silah da ihtiyacımız yok bana kalır. Ya. Pat diye bir ses geldi, duydunuz mu? Evet, üçüncü gün yiyecekler ve içecekler. İçecekler. Aa, defter bir sayfa. Şöyle, şöyle. Hmm, ezan okunuyor. Feneri vereceğim. Feneri alan genellikle ballı geri geliyor. Arkadaşlar şunu diyeceğim. Videoyu durduracağım. Çünkü ezan okunuyor. Ezan. Evet, videomuza devam ediyoruz. Ezan bitti ama yağmur başladı. Zaten yağmur yağıyordu. Kitabı kenara çektim. Odamı inceliyordum. İnceliyordum derken odayı inceliyordum. Şey, yiyeceğim altıncı gün vereceğim. Hmm. Ya radyo bulunuyor da mas maske bu kolay kolay bulunamıyor. O yüzden radyoyu vereceğim. Çünkü maskeye daha çok ihtiya- ihtiyacımız var. Kesin radyo gidecek ha. Ne alaka maskenin gitmesi? Ben radyoyu verdim, maske gitti. Alakası var mı? Yok. Abi saçmalık. Bu da ne? Bunu da kullanmışlar, bilmiyorum. Ama abi saçmalık ya. Ben radyoyu sana veriyorum. Al defol git. Bizim çocuk öldü ha benim. Aslında sadece babayla yaşamak da iyiymiş ha. Çelik çelik. Bizim oğlan gelmiyor. Gerçekten gelmiyor. Bizim kanalı çizmiş. Kesin baba çizdi ha. Niye değil mi çocuk da yok.
Lan bizim oğlan gitti gelmek bilmiyor. Bir su vakti. Al tüfeğimi al. Zaten vermedi mi yine gidiyor tüfek falan. Kırılıyor. Geldi mi? Tüfek de gitti. Yani kullanmayacak deseni, kullanma deseniz yine kırılıyor. Bu kim lan? Salak salak bir kişiyi çizmişler. Aha, oğlan geldi, sesini duydum. Fener getirmiş geri. Su getirmiş. Feneri hiç kırmamış. Yiyecek bir tane su, suyu desen su yok, su çoğalmamış. Timi ikisinden de veriyorum. Timi. Hmm. Bazen odayı inceliyorum. Tim hastalandı mı lan? Neyse. Çocuk çok iyi şeyler getirdi. Verelim. Ölme, iyileş. Hayır diyeceğim. Çünkü genellikle İngilizcem yok. Abi yüzüm ne tombul be. Ee, on ikinci gün o. Bizim baba gitti mi ölüyoruz ha. Yollama kimseye. Baba gitti mi ölüyor. Ölünce de maalesef oyun bitiyor. Çünkü baba öldü mü oyun bitiyor fullden. Fullden bitiyor demiyorum yani, yeni bir oyuna başlamak zorunda kalıyoruz. on üçüncü gün yiyecek, su veriliyor. Ve de çocuk seçeceğim. Çocuğu hizmetçi olarak kullanıyoruz. Yediriyoruz, içiriyoruz, yolluyoruz. Abi tüfeği oraya koymayın. Aa, su geldi. Lan niye hastalandın sen yine? Tüh, iyileştiremiyorum. Radyo da gidecek galiba. Hmm. on altıncı günde vereceğiz. Baba yolla... Neyse hadi yollayalım.
Eline fener vereceğim. Başka bir şey yok. Tüfek verecektim de tüfek bozuk, onu hatırladım. Dama da vardı, onu hatırladım ya. Hmm. Tek el oyna oynuyorum şu an ha. Hmm. Verme verme. Hiçbir şeyimiz yok ki. Zaten maskeyi parçaladılar. Amaç onu da bilmiyorum. Radyoyu verdim ben. Abi çocuk ölmeden bak. Çocuk ölmeden baba gelse iyi olur. Çünkü inşallah kit getirir. Hadi çocuk bir güne vermeseniz de bu yemek gidecek. Verseniz de gidiyor. Yani her türlü gidiyor. Hah, kedi geldi. Oyunun klasiği kedi. Kedi gelmezse olmaz. Lan çocuk duvara bir şeyler çiziyor. Çizme lan, o duvar kaç lira biliyor musun? Bizim baba gelmedi. Kesinlikle ölecek. Bütün malzemeler kırılıyor ha gittikçe. Yemeği idareyle kullanmamız lazım. Kitim olsaydı çocuğa verirdim. Baba gelmiyor. Size hikayeyi okuyamıyorum ama şunu söyleyeyim. Bunları altmış gün hayatta tutma, tutmaya çalışın. Ee, Fener gitmiş. Fener gitmiş olmaz. Su gelmiş. Baba kendini süper kahraman sanıyor galiba. Baba da ölürse iş bitti ha. Hastalanırsa işte. Daha dün verdik de su verelim.
Allah Allah. Arkadaşlar çok sinirim bozuldu. Yemek getirmemiş ve de insanlar acıkıyor. İnsanlar demişim. Ted git. Ted kilit. Kilidi ne yapacak? Bir saniye. Evet çocuğa. Çocuğa ne versem? Malzeme de yok evde. Kilit verelim. Belki bir işe yarar. Zaten kilit umurumuzda değil. Kullanacağına da düşün. Düşünmüyorum. Babaya bak, iyice beni kilo aldı burada. Radyodan garip garip sesler geliyor. Allah Allah. Ulan radyoya tıkla, belki bir şeyler olur. Radyo, alo. En sonunda bu radyo da bo- bozulacak ben diyorum. Lan kedi. Ay, radyoyu da bozmuş bizim akıllı adam. Pert etti radyoyu da. Şimdi bir şey diyeceğim de neyse ama. Adamın canı çok kek çekiyor. Ama rüyalarında görecek o keki. Ölünce. Lan bir kere de kabul edelim. Bakalım ne olacak. Kedi gitti. Kediyi mi verdik şimdi? Ted o, Ted bu, Ted şu, Ted o. Ted'imiz çok aç. Yemeği yersin zaten Ted yiyor. İlk görüntülü video. Allah Allah. Allah Allah. otuzuncu gün. otuzuncu gün. Ha, bizim oğlan geldi. Kedi de geldi onunla beraber maşallah. Yiyecek mi getirdi bana mı öyle geldi? Kilidi geri getirmiş, zaten kullanmasını beklemiyordu. Dört tane yiyecek getirmiş. Bir tane su getirmiş. Bir tane kart. Bir tane de çanta. Ulan çocuk sen bizim stoğu yeniledin. Ulan al gel diyeceğim. Olmaz. Hadi otuz üçüncü gün olsun. Belki çantadan bir şeyler çıkar. Bazen çantadan bir şeyler çıkıyor.
Çocuk nerede lan? Çocuk yok. Çantadan yiyecek çıkmış. İyi güzel. Galiba çocuk öldü. Kimse yollayamıyoruz. Hadi çocuk öldü, çocuk nerede? Galiba çocuk karşında çantayı verdi. Çantayı aldık. Tahminim o. Ama çocuk belki geri gelebilir. Telefon düşüyordu. Özür dilerim. Hmm. Kedi galiba fareleri yakalıyor. Öyle bir şey anlamış olabilirim. Bizim adam hiçbir yere yollamayacağım ha. Haberiniz de olsun. Aa, birisini yemiş. Bakın şurada sağ sol alt köşe var ya. Şu taraf. At. Kedinin tam yanında radyasyonlu böcek var. Bir de diğer yanda da vardı. Kedi onun birisini yemiş. İnşallah ikinciyi de yer. Bizim adamın radyasyona kapılmasını istemiyorum. Adam yaşadıysa gerisi kolay. Sadece winner alalım. Win alalım. Win. Ted is fine. Tedciğim bir gün daha dayansan yetiyor. otuz beşinci gün. Ne, bizim çocuk geldi. Yok. Mermi buldu. Güzel yiyeceğimiz yine bir artmış. Suyumuz zaten azalmak bilmiyor. Şu sağda damacana var. Duydunuz mu tak tak sesleri yoksa bana mı öyle? Ee, evet. Kabul edelim. Kabul edince başımıza iyi şeyler geliyor ha. Bizim adam hasta. Yollamayacağım. otuz sekiz günde olsa dayanacağız. Lan kedi şu radyasyonu hayvana da ye.
Ha tamam. Baktım yemek verdim mi? Vermedim mi? Çünkü biraz yemeğe basacağım Ted'e. Acılıktan ölmesini istemiyorum. Ulan bir yirmi gün daha dayanın da. Ted gitmeyecek. Hayır. Ölemezsin. Day kırk bir. Yemeğimiz gitsin. Yemek zaten bol var. Ulan Ted'i yollayamıyorum. Ama yollayacağım şimdi. Duvarda kan izi mi vardı? Evet. T H end. Ted'i de yolladık. Oyunu bitirdik. Maşallah. Oyun bitmedi aslında ama yüzde yüz Ted öldü. kırk dokuz gün dayandık. Duvardaki kan izi neydi onu merak ediyorum. Abi dışarıya bak be. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da bu oyunun daha çok gelmesini istiyorsanız belirtin. Görüşürüz.